Herhalde bu sene biz Can var ya şeyde olacağız. Ha, gitti. Can ne oluyor? Benim net gitti. Tekrar bağlan yazıyor. Can. Net gitti benim. Can bir şeyler oldu bana.
Efendim abi.
Net gitti net.
Bilmiyorum. Geldi.
İyi de oğlum.
Ha? Geldi şimdi.
Anlayamadığım bir şey var şu an. Kana varmış bunlarda. Kanı kim döktü? Tosunum fazla girme oralara. Kurbandan önce kesilme.
<laughs> Lan aklıma koç geliyor ya.
Neyse. Oh be aslansın sen. Stun yedim, stun yedim. Anasını sattım onun bebeleri. Hadi Layla düştü. Düşmedi. Milim canlarla kaçtılar. Milim canlarla. Olamaz. Girelim mi Tosun? Neyse. Ay! Kaç Tosunum kaç. Sen kaç. Ah! Alamadık ya. Böyle şanssızlığımıza ne diyeyim ya? Ne oluyor ya? Gelsin bakayım şimdi. Hadi bakalım ne yapacak. Saldırı hızı çıktım. Can bir gelsene. Nerelerdesin Can? Şurayı çıkartalım.
Dur bizim ormanı dönüyorum biraz ya.
Aa, ikiledim, üçledim, üçledim. Dörtledim. Tosunum. Ölmesen Tosunum. Sen ölmezsen ben alırım hepsini. Sen kaç Tosunum kaç. Helal be Angel. Aa, Can ben MS çok.
Baba.
Aldı o seni. Şansın yok. Ben söyleyeyim.
Ya abi niye ben kötü? Sen iyi oynadığın zaman ben kötü oynuyorum. Sen kötü oynadığın zaman ben iyi oynuyorum. Amına koyayım bu niye böyle oluyor?
Ben her zaman iyi oynuyorum da takım beni bozuyor.
<laughs> Neyse. Dur düzeleceğiz şimdi bekle.
B atıyor. Hadi aslanım, hadi aslanım, hadi aslanım gir. Altınımızı kasalım. Seri, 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 seri. Geliyorlar mı bize? Yok. Devam. Tamam. Açtık herhalde burayı. Ne dersin? Açtık. Tamam, ben gidiyorum ortaya.
Ya lan amına avradını siktiğim, amını yolunu ırzını siktiğim.
Tamam, sakin. Sakin Can. Ben geldim.
Ya baba sakin.
Mutalis. Liao. Kasamadım ki. Bir kasabilsem var ya eritirim bunların hepsini de kasamadım.
Ben hiç kasamadım abi. Ben hiç kasamadım. Ben
Kaplumbağa çıkartalım Can gel. Kaplumbağa. Hadi bir eve karette alalım. Su kaplumbağaları. Ben alt kuleye gidiyorum. Nana, Nails. Well, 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 well. Kedicik. Ne oldu nanacığım? Vur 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 düşsün o. Şimdi roket olur. Oo, süpersin. Ay bir dakika. Sus terbiyesiz. Anca pusuymuş. Biz de böyle oynuyoruz. Ne yapacak? Sen Silvina'ya dal Can. Ben oraya doğru hareket edeceğim. Aa, Can baksana mesleğe bak. Gidemiyorum. Manyak mesleği var bende. Kule açmamız lazım. Kule kule kule. Kule açamadık daha bizimkilerden. Gelenler var. Tamam. Gel geri gel geri. Ben gidiyorum, alta gidiyorum. Silvina'yı tut Can. Silvina kule açmasın sen. Ben açarım sağ sola.
Ha gelsin abi.
Gelsin gelsin gelsin. Sıkıntı yok. Aa minyatür. Minyatürü gördüm.
Neyse. Oh be, ne vurdu be. İşte kaplumbağa almıyoruz ya, ondan oluyor işte kaplumbağa. Cancım bak, bunları takip et. Bunları takip et. Kaplumbağayı, lordu. Çünkü lord minyon güçlendirir.
Baba kaplumbağa yeni doğdu.
Kaplumbağa kalkan atar.
Kaplumbağa yeni doğdu. Sus, kaplumbağa yeni doğdu.
Ben 5 kere kaplumbağa aldığımı bilirim bir oyunda. Dikkat edelim bak, orası dolu olabilir. Girdi mi sana? Sana girdiyse orayı çıkartırız. Tamam.
Askerler benim canım. 3'e 3 gidiyorum ya. Çok berbat oynuyorum ya. Ay.
Gelemez. Ben arkandayım ya.
Bay bay.
Kabullendiler.
Ya bak işte ya Can Can abi ya. Sen var ya.